Osmanlı İmparatorluğu, Yıldırım Bayezid'in esir düşmesiyle karışık bir döneme sürüklenmişti. Fetret Devri, taht kavgalarının ve parçalanmanın getirdiği bir yıkım dönemiydi. Ancak 1413 yılında I. Mehmed, bu kaosa son vermek üzere sahneye çıktı. Mehmed, tahta çıktığında ilk işi kardeşler arasındaki çekişmeleri bitirmek oldu. İç karışıklıkları bastırdı ve Osmanlı Devleti'nin merkeziyetini yeniden inşa etti. Bu süreç, bir liderin nasıl zor zamanlarda devleti ayağa kaldırabileceğinin canlı bir örneğiydi. Anadolu'da, birliği sağlamaya yönelik diplomatik ve askeri adımlar atan Mehmed, Rumeli'de ise fetihlere hız verdi. Bursa'da devletin temellerini güçlendirdi, Edirne'de ise geleceğin Osmanlı başkentinin zeminini hazırladı. Fetihlerle Osmanlı topraklarını genişletti ve devletin prestijini yeniden kazandırdı.